Teknoloji dünyasından herkese merhaba. Önümde görmüş olduğunuz gibi beş tane kutu bulunmakta. Peki bunlar ne? Clementoni markasına ait sekiz yaş üstü çocuklarınız ile beraber yapabileceğiniz eğitici robotlar. Bu robotlarla hem çocuklarınızla güzel vakit geçirebilirsiniz hem de bu robotlar vasıtasıyla çocuklar bu mekanizmaların falan nasıl çalıştığını daha iyi anlayabilir. Pek tabii ki benim çocuğum şu an sekiz yaş üstü değil ama ben, e, çocuğum içinden ziyade kendim merak ettiğim için bunların nasıl çalıştığını merak ettiğim için her birinden birer tane sipariş verdim. Peki bunlar neler? İlk görmüş olduğunuz sumobot. Sumobot bir şeyleri itebildiği söylenmekte. İkincisi jumpingbot. Bu jumpingbot da kurbağaya benziyor zaten gördüğünüz üzere zıplayabildiği, yani yaptıktan sonra zıplayabildiği söyleniyor ki zıplayacaktır muhtemelen. Bir diğeri ecobot. Bu ecobot benim kanalıma gerçekten uyacak çünkü artık kanalım robot süpürge kanalı gibi bir şey oldu. Bu da tam olarak robot bir süpürge, yani yüzeyde temizlik yapacak. Dördüncü olanı yılan bir bot, yani e, slither bot diye geçiyor. Bunu da yaptıktan sonra yerde böyle sürüne sürüne gezecek. E, artık içerisinde nasıl bir mekanizma yapmışlar, altında tekerlek mi var yoksa e, arasında böyle döne döne mi geçecek onu da bilmiyorum, yapıp göreceğiz. En sonuncu olarak da yuvarlanan bir panda var. Rollingbot diye geçiyor. Bunu da yaptıktan sonra panda olduğu yerde taklalar atacak ve bunu beraber göreceğiz. Şimdi her birini tek tek yapacağım. Ardından da sizlere nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Sumobot'tan başlıyorum. İter ve döner diyor. Kutunun üstünü çok fazla size böyle göstermeyeceğiz. Zaten içerisinden çıkan parçaları göreceksiniz. Şipşak bir biçimde hemen yapacağız. Ardından nasıl çalıştığını beraber göreceğiz. Bu beş tanesinin bir arada olduğu bir videoyu çok fazla göremezsiniz. O yüzden dikkatli izleyin. Şimdi bakın şöyle bir parça çıkıyor. Bunların her biri birbirinden ayrılabiliyor. Ben şimdi bunları hızlıca ayıracağım. Şimdi bakın tüm parçaları çıkarttım, içerisinden böyle birkaç parça bir şey çıktı. Ayrıca burada kurulum için size gerekli belgeleri zaten bir kitapçık şeklinde göndermişler. Kurulumu bunun içerisinden de takip ederek yapabiliyorsunuz. Sadece burada ihtiyacınız olacak şey şöyle küçük bir tornavida. Çünkü burada vidalar var. Bu vidaları sıkmak için tornavidaya ihtiyaç olacak. sekiz yaş üstü çocuk bile olmuş olsa şöyle bir tornavida işin içine girdiği için sizin yanında bulunmanız pek tabii ki daha mantıklı olacaktır.
Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde bir robot haline geldi. Şöyle göstereyim size. Şimdi çalıştırdığımızda ne yapacak onu da bir görelim. Evet, düştü. Bu bir şeyleri itmeye yarayan bir robot olmuş oldu. İlk düşmeyle birlikte hemen üzerindeki pil de pek tabii ki çıktı. Şunu tekrardan şuraya yerleştiriyorum. Hemen çalışmaya başlıyor bu arada. Bu bir şeyleri böyle itiyor. Bunun başka bir numarası yok. Bakın altında böyle tekerlekler dönüyor. Geliyor, elime çarparsa duruyor. Şu an çalışmıyor. Ve bu arada bir yükseklik falan algıladığı zaman oradan aşağı düşmüyor. Evet, masanın üstünde ne varsa yere attı şu an. Süpürgeyi tekrardan, süpürge diyorum alışmışım artık. Bunu tekrardan buradan kapatıyorum. Birinci robotum hazır. Sırada ikinci robotumuz var. İkinci robotumuz Jumping Bot. Bunun da yine aynı şekilde kutusunu göstermiyorum. İçerisini göreceksiniz. Şimdi bakın bu şekilde açıyorum. Bunların hepsini ben yine tek tek masanın üzerine çıkartayım. Bakın içerisinden böyle parçalar çıktı. Şimdi gördüğünüz gibi bundan birazcık daha fazla parça çıktı. Şimdi burada yapmamız gerekenleri ben sırasıyla yapacağım. Siz yine beni takip edin. Videoyu hızlandırarak geçeceğim. Çünkü bir video içerisinde beş robot sığdıracağım için birazcık çabuk olmamız gerekli. Oha ya, tornavida kırıldı. Bakın şimdi bu hali aldı. Şuradaki kısmı açıp buraya pili takacağım. Ardından çalışacak. Bu arada gerçekten zorluyor bu. Yani sekiz yaşında bir çocuğun tek başına da yapabileceği bir şey değil açıkçası. Evet, böyle bir mekanizma olmuş oldu. Yalnız bu arada şuradan dönerken şu şeyleri kaçırıyor. Ee, yanlış mı yaptım acaba, bunları ters mi bağladım diye düşünüyorum. Çünkü bakın.
Belki de bu şekildedir artık, bilmiyorum. Sıradaki robot açıkçası benim en çok merak ettiğim ecobot çevreci robot dediği bu elektrikli süpürge olduğu söylenmekte. Bunu da kutusunu açıp içerisindekileri hızlıca size gösteriyorum. Bakın içinden çıkanlar bu şekilde. Bu sefer bir tane bile vida çıkmadı. Kullanım kitapçığı da aynı şekilde bununla birlikte verilmiş durumda. Bu arada bunun pil yatağını da bu şekilde ayrı olarak eklemişler. Yani diğerlerindeki gibi dahil değil. Şimdi bunun kurulumunu da hızlıca yapacağım. Ardından sıradakine de geçeceğiz. Şu an pillerini de takmış durumdayım. Bakın böyle bir mekanizmaya sahip bir robot oldu. Çalıştıracağım, öyle bir temizlik yapmasını falan beklemiyorum ama şurada görmüş olduğunuz şeyi bakalım alabilecek mi? Şuradan yapıyor galiba süpürmeyi. O aldı. Bayağı güçlü ve şu an bakalım buraya almış mı pisliği? Bir yere almış da nereye aldığı açıkçası belli değil. Sıradaki robot yılan. Yılanı da şimdi yapacağız. Ben hızlıca yine bunun da kutu içeriğinden çıkanları <laughs> zaten gördünüz. Bu seferkinde çok parça var. Bakın şimdi bu şekilde parçalar çıktı. Hızlıca birleştirme işlemini hemen yapalım. Bakın piller buradan takılıyor. Altındaki şu tekerlek mekanizması sayesinde de ilerlemeyi yapacak. Ters çeviriyorum yılanı ve buradan çalıştırıyorum. <laughs> Ve direkt uçup gidiyor. Bu arada gerçekten güzel oldu. Neyse, yılanı da bir kenara aldım. Sırada takla atan pandamız var. Bunun da kutu açılışını yapalım. Ardından hızlıca içeriğinden neler çıkacak bakalım. Bakın bunun da içerisinden bu şekilde parçalar çıktı. Şimdi hemen montajına başlıyorum.
Ve evet, sona gelmiş durumdayız. Bu da takla atan panda. Şu arka tarafından açılıyor. Şimdi bakın açacağım. Çok değişik bir şey. Yani ters yüzüyor gibi bir şey. <laughs> Yani denize bıraksanız ters ters kulaç atarak muhtemelen yüzecektir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş tane robotu hızlı bir biçimde yaptık. Bunların hepsi Clementoni markasına ait. Ben Amazon'dan almış olduğum satış linklerini de açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. Şayet beğendiyseniz siz de alabilirsiniz. Bence çocuklara almak için gerçekten harika bir hediye. Ee, yani eğlenceli yapmasını e, ben bile yaparken eğlendim açıkçası. sekiz yaşının ve üstü çocuklarınızla birlikte yapacak olursanız siz de gerçekten eğleneceksiniz ve çocuklarınız da hem eğlenip hem de bir şeyler öğrenmiş olacak. Videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.